Arkadaşlar, yine selenin üstündeyiz. Bugünkü konumuz bisiklete yeni başlayanlar için. Onlar için biraz bilgi vereceğiz. Neleri yapmaları gerekiyor, nasıl malzemeler almaları gerekiyor ve neleri yapmamaları gerekiyor. Bunları anlatacağız. Evet, konumuza başlayalım. Öncelikle bisiklet seçimiyle başlamamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl e, bedenimize uygun kıyafetler alıyorsak yine vücudumuza uygun bisiklet almamız gerekiyor. Bisikletlerin de kendilerine göre e, <clears throat> beden ölçüleri var, kadro ölçüleri var. Yani şimdi e, buna çok ayrıntıları girmeyeceğim. E, internette bununla ilgili bir sürü bilgiler var. Kendi bedeninize uygun bir e, bisiklet almanızı tavsiye ediyorum. Sağlık açısından bu çok önemli. Küçük alırsanız bisiklet sürerken zorlanacaksınız. Büyük alırsanız yine zorlanacaksınız. Yani vücudunuzda, belinizde, kollarınızda ağrılar oluşacak. O yüzden bedeninize uygun bir bisiklet alın. İkincisi, nerelerde süreceğiniz önemli. Ben şehir içinde süreceğim diyorsanız bir şehir bisikleti, bir tur bisikleti, hibrit bisikletler size uygun bisikletler. Sportif amaçlı süreceğim diyorsanız işte ee, yol yarış bisikletleri var. Fitness diye geçen fitness bisikletleri var. Bunları alabilirsiniz. Eğer ben hep araziye gireceğim, sadece arazide süreceğim, çok az düz yolda süreceğim diyorsanız arazinin şartlarına göre çok sert araziye girecekseniz çift amortisörlü, ee, daha yumuşak arazide ise normal bir M T B bisiklet alabilirsiniz. Bunlar da X C diye geçiyor. Onun yanında e, yine hafif arazi için cyclocross bisikletler, e, gravel bisikletler, bunlar da uygun.
Eğer diyorsanız ki e, ben tura, turlara çıkacağım, uzun yol gideceğim, o zaman tur bisikleti alacaksınız arkadaşlar. Uzun yola uygun. Ee, üzerine ekipman takabilmek için aparatları olan, işte vida delikleri olan tur, e, tur çantalarını asabileceğiniz bagajlıkları olan bisikletler alabilirsiniz. Bunlar e, set halinde de olup olabiliyor. Ama siz alıp kendiniz de kafanıza göre düzenleyebiliyorsunuz. Diğer e, bir husus güvenlik tabii ki her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Bisiklette de güvenliğe önem veriyoruz. Ne yapacağız? Mutlaka kaskımız olacak arkadaşlar. Kasksız bisiklete binmiyoruz. Çok kısa mesafelerde belki olabilir ama ben şöyle bir gideceğim, geleceğim, gezeceğim, turlayacağım diyorsanız kaskınız mutlaka olsun kafanızda. İkincisi, akşam süreceğim diyorsanız ön ve arka aydınlatmalarınız mutlaka olmalı. Yine reflektörlü giysiler veya yelek kullanmalısınız. Bunun haricinde e, bisikletten de iyi anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka yanınızda yedek iç lastik veya yama seti olması gerekiyor. Ve bisikletin tekerini nasıl değiştirebileceğinizi de bilmeniz gerekiyor. Yine ufak tefek bisikletin bakımlarını yapabilmeniz lazım. İşte zincir belli bir süre sonra aktarıcılar oynayabiliyor. Ayarları bozulabiliyor. Bunların ayarlarını yapabilmeniz gerekiyor. En azından bilmeniz gerekiyor. Çünkü hiç olmadık zamanlarda bisikletçi bulamayabiliyorsunuz. Bunlar için bunları kendiniz yapabilmeniz gerekiyor ve buna uygun alyans setleri de yanınızda bulunması gerekiyor.
Yine başka bir husus, trafik kuralları. Trafik kurallarını mutlaka bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bisikletle trafiğin içine giriyorsanız bisikletiniz artık bir trafik aracı. O yüzden uymanız gereken kurallar var. Bunlara uymanız gerekiyor. Bunun yanında ilk defa başlıyorsanız kendinizi çok zorlamadan kısa mesafelerle başlayıp daha sonra kendinizi geliştirdikçe uzun, uzun mesafelerde gidebilirsiniz. Eğer bu dediklerime uyarsanız ya iyi bir bisikletçi olursunuz, bu bisiklet binmeden keyif alırsınız ya da bu dediklerime uymayıp kendinizi çok zorlarsanız, kurallara uymazsanız başınıza kazalar gelir. Çabuk soğursunuz ve bisikleti bırakırsınız belli bir süre sonra. O yüzden her şeyi kuralına uygun yapın ve bu işten zevk almaya bakın arkadaşlar. Hemen iyi bir bisikletçi olamazsınız ya da iyi bir bisiklet sporcusu olamazsınız. Her şeye küçük adımlarla başlıyoruz. Geliştire geliştire ilerliyoruz. Çok fazla uzun tutmadım. Ana başlıklar altında anlatmaya çalıştım sizlere arkadaşlar. Yeni başlayacak arkadaşlarımıza şimdiden keyifli pedallamalar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.